Marmaris Fotoğraf Dostları Derneği fotoğrafçılık eğitim seminerlerine başladı. Bu yıl ikincisinin verildiği seminerde eğitimci olarak Muğla'da fotoğraf atölyesi sahibi olan fotoğrafçı Erdi Köse yer aldı. Fotoğrafa uzun yıllardır gönül veren ve bu anlamda önemli çalışmalara imza atan Köse, bilgi ve tecrübelerini fotoğrafa merak salan her yaştan insana aktarmaktan dolayı mutluluk duyduğunu söyledi.
Çok kıymetli arkadaşlarımla birlikte fotoğrafa yeni gönül vermiş olan genç, ihtiyar, orta yaşlı her kesimden insanlarla birlikte fotoğrafı paylaşmayı, paylaşımını yapıyoruz.
sekiz hafta boyunca fotoğrafla ilgili gerek teknik gerekse pratik anlamda Marmaris Fotoğraf Dostları Derneği'nin açtığı seminerde eğitimler verileceğini kaydeden Erdi Köse, eğitimin içeriği hakkında kısaca bilgi verdi.
Teknik ve kompozisyon olarak ayırıyoruz. Önce makine tanımaları, makine üzerindeki ekipmanların, noktaların tanımaları, e, fotoğrafın tanımı ve neticesinde iyi fotoğraf nasıl çekilir, nelere dikkat etmek gerekir. Bunlar üzerinde şey yapıyoruz.
Ayrıca Köse, fotoğrafçılığa başlamak isteyenlere de bazı tavsiyelerde bulundu.
Bir kere her meslek veya e, ilgi alanında olduğu gibi fotoğrafçılık işini de sevmeleri çok önemli bir şey. Dolayısıyla e, kompakt da olsa, küçük de olsa bir makine sahip olsunlar. Bol bol çeksinler. E, iyi olanlarını, kötü olanlarını sosyal paylaşım sitelerinde paylaşsınlar. Çünkü fotoğraf gözü olan insanların birçoğu bu konuda e, muhakkak onları eleştireceklerdir. İyi yönlerini alacaklardır, kötü yönlerini tekrar gözden geçireceklerdir. Ve bunu yaptıktan sonra bir müddet sonra çok iyi yol aldıklarını göreceklerdir.
Marmaris Fotoğraf Dostları Derneği üyelerinden Şiir Dürüst'te yaptıkları ilk eğitim semineriyle ilgili bilgi vererek o dönemde eğitime katılan kursiyerlerin eğitim sonunda derneğe üye olduklarını söyledi.
Bizim şu anda ikinci dönem fotoğraf seminerlerimiz başladı. altı hafta temel eğitim, iki haftada pratik eğitim olarak devam edecek. Bölümleri olarak enstantane, diyafram, I S O, makine parçaları, e, kompozisyon, Photoshop derslerini içine alan bir eğitim olacak. Çünkü burası bir e, fotoğraf derneği olmakla birlikte bir dostluk derneğidir. E, burasının e, tozunu yutan ve burada beraber fotoğraf çeken arkadaşlar burada bir aile yapısı içinde devam ediyorlar.